Evet arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Abonelikten çıkmayınız arkadaşlar. Hepinizin yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Çok bekleyin arkadaşlar. Bakın herkes bayrak asmış. Siz de asabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Aa, bekleyin arkadaşlar. Ha? Evet arkadaşlar. Bakın herkes bayrak astı arkadaşlar. Göstereyim. Bakın herkes bayrak astı. Ben de asmıştım da aşağı komşuya düşmüş arkadaşlar. Üf ya, aşağı komşuya düştü arkadaşlar benim bayrağım. Evet arkadaşlar, şöyle herkes bayrak asmış. Benimki aşağı komşuya düşmüş arkadaşlar. Bayrağım. Çok üzüldüm. Aşağı komşuya düşmüş bayrağım. Evet arkadaşlar, yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. Görüşmek üzere. Ben de bayrağımı aşağı komşudan almaya gidiyorum. Görüşmek üzere ve abone olun.